Arkadaşlar fuarın en çok, en popüler ve en gözde karavanıyla sizi tanıştırayım. Gaziantep'ten geliyor. Pegasus Karavan abimiz burada.
Evet.
Ürün şahane. Ev ortamı ve ahşaplığından dolayı çok ilgi görüyor. Hemen içeri dalıyoruz. Abimiz de anlatıyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, anlatalım.
Evet, karavanımız verandalı karavan. Biraz klasiğin dışına çıktık.
Hı.
İçi de oldukça geniş, diğer karavanlara nazaran daha geniş bir alanımızı oluşturduk. Karavanımızda gördüğünüz gibi orası çift kişilik yatak oluyor. Bu kısım yine ranza haline gelebiliyor.
Çok güzel dizayn etmişsiniz.
Teşekkür ederim. Şu kısma da yine ekstra pistonlu yatak ekleyebiliyorum. Yine evet, buradaki manzaramız yine bozulmamış oluyor.
Pistonlu yatak. Zaten lavaboyu bir köşeye tıktım mı geriye alan bayağı büyük kalıyor.
Evet,
Herkes bunun mantığını keşfetmiş oldu zaten.
alanımızın geniş kalmasının sebebi kapıyı da dışarıdan arkadan açmamız oldu.
Güzel.
Bundan dolayı da yanlarda daha